A K Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Elazığ'daki temasları kapsamında Elazığ Merkez Köy Muhtarları Dayanışma Derneği'nde muhtarlarla bir araya geldi. A K Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Elazığ Merkez Köy Muhtarları Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Selçuk Özel ve Merkez Köy Muhtarlarıyla bir araya gelen Milletvekili Keleş, köylerin ihtiyaçlarını, devam eden hizmetleri ve geleceğe yönelik hedefleri değerlendirdi. Ziyaret kapsamında yapılan istişarelerde kırsal kalkınmadan altyapı yatırımlarına kadar pek çok konu ele alındı. Milletvekili Keleş, Elazığ'ımızın her köşesinde vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak için ortak bir iradeyle çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Muhtarların yerel yönetim süreçlerindeki rolüne dikkat çeken Keleş, sahadaki tecrübeleri ve aktardıkları bilgilerle hizmet planlamasında önemli bir katkı sağladıklarını vurguladı. Milletvekili Keleş, Elazığ'ın kırsal mahallelerine yönelik çalışmaların kararlılıkla süreceğini belirtti.